Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis kokulu yemyeşil nane nasıl kurutulur bütün ayrıntılarıyla bu videomda göstermeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle nanelerimizi yabani otlardan ve sararmış yapraklardan ayıklayıp bol suda yıkayalım. Bol suda yıkadıktan sonra bir gün boyunca bekletelim. Bir günün sonunda yapraklarımız kesinlikle hem nemli olmamış olacak hem kurumuş olacak. Eğer ıslak kurutursanız yapraklarınız kararmış olur. O yüzden bir gün bekletmenizde fayda var. Bir gün bekletmiş olduğumuz naneleri bu şekilde sap kısmından ayıklayalım. Temiz bir örtünün üzerine serelim. Temiz bir örtünün üzerine serdikten sonra balkonumuzda güneş görmeyen bir yerde iki gün boyunca bekletelim. Eğer güneş görürse yaprağınız kararmış olur ve güzel naneler kurutmamış olursunuz. İki günün sonunda nane yapraklarımız kurudu. Şimdi ise ovalama işlemine geçelim. Bir kasenin üzerine bu şekilde metal bir süzgeç yerleştirelim. Eğer elinizde böyle bir süzgeç yoksa tel süzgeç de olabilir. Metal süzgecin üzerine bir avuç naneyi alıp elimizle ovalayarak küçük deliklerden aşağı geçmesini sağlayalım. Tersiyle yaparsanız daha kolay olur. Veya bunların hiçbiriyle uğraşmak istemiyorsanız elinizle ovalayarak da nanenizi ezebilirsiniz. Yani toz haline getirebilirsiniz. Nanelerimizi toz haline getirdikten sonra cam kavanoza dolduralım. Bir yıl boyunca yemyeşil mis kokulu naneleri yemeklerinizde kullanabilirsiniz veya nane limon çayı yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.